Merhaba arkadaşlar, Bilimle Kal kanalına hoş geldiniz. Dilimiz sussa da o hiçbir zaman susmuyor. Neyden bahsediyorum? Evet, doğru tahmin ettiniz. Beden dilimizden. Konuşurken veya dinlerken yüz ifademiz, hareketlerimiz ve duruşumuz dahil olmak üzere beden dilimizle karşımızdaki insana duygu ve tepkiler ifade ederiz. Çoğu araştırmacı insan iletişiminin sadece %30'u ila 40'ı oranında sözel olduğunu ve etkileşimlerimizin %60 ila 70'inin verdiğimiz sessiz sinyallerden oluştuğu sonucuna varmıştır. Şimdi gündelik hayatımızda en sık yapılan beden hareketlerimiz ne anlama gelmektedir? Onlara bir göz atalım. Bu hareketleri öğrenmemiz nerelerde işimize yarayacak derseniz, sevgilinizle ilk buluşmadan tutun da iş görüşmesine kadar her alanda işimize yarayacak bunları bilmek. Biz şimdi her gün farkında olmasak da karşımızdaki insana verdiğimiz beden dili mesajlarına göz atalım. Kolları göğüs hizasında çapraz tutmak. Kollarınızı göğsünüzün üzerinde birleştirerek oturmak veya ayakta durmak neredeyse her zaman savunma beden dili olarak görülür. Bunu yaptığınızda kapanır ve bağlantınız kesilir. Öfkeli veya inatçı görülebilirsiniz. Ayrıca çapraz kolları olan bireyin iletişim kurdukları diğer kişilerin görüşlerine veya eylemlerine katılmadığını da gösterebilir. Gülümseme. Gülümsemeler tam yüz ifadesine bağlı olarak farklı şeyler ifade edebilir. Mutlu gülümsemeler, utangaç gülümsemeler, sıcak gülümsemeler veya ironik gülümsemeler. Gerçek bir gülümsemede ağız köşeleri açılır, gözler köşelerden daralır ve hafif kırışıklık oluşur. Samimiyetsiz gülümsemeler genellikle gözlerde bir değişikliğe neden olmaz ve rahatsızlığa tepki olarak gerçekleşebilir. Parmaklarınıza dokunmak. Parmaklarınıza dokunduğunuzda sabırsız ve muhtemelen bekleme konusunda gergin göründüğünüzü ifade eden bir davranış biçimidir. Başınızı bir tarafa eğmek. Kafanızı yana yatırdığınızda bu genellikle size söylenen bilgileri keskin bir şekilde dinlediğinizi veya neyin iletildiğiyle ilgilendiğiniz anlamına gelir. Yani konuşmayı merak ediyorsunuz anlamındadır. Ayrıca çok yoğun konsantrasyon içerisinde olduğunuz anlamına da gelmektedir.
Parmak uçlarını bir araya getirmek. Parmak uçlarınızı bir arada tutmak ve avuç içlerinizi ayırmak otorite ve kontrolün sizde olduğunu bildirir. Patronlar ve politikacılar bu hareketi sıklıkla sorumlu oldukları insanlara göstermek için kullanırlar. Kulağa çekmek ya da kulağa dokunmak. İnsanlar genellikle bir karar vermeye çalışırken kulaklarından birinin loblarını çekerler ancak kararsız kalırlar. Bu hareket bir sonuca varılmadığını gösterir. Göz teması. Karşınızdaki kişinin konuşmanız esnasında kendisinin rahat hissetmesini ve söylediklerinizi kabul etmesini istiyorsanız konuştuğunuz kişiyle direkt göz teması kurmanız gerekir. Bu karşıdaki kişiyi etkilemenin en güzel yollarından, en etkili yollarından birisidir. Gözlerin aşağı bakması. Zemine veya yere bakmak zayıf, ayrıca emin görünmemenize sebep olur. Orada tartışmanız gereken bir şey olmadığı sürece gözlerinizi diğer kişinin yüzünün seviyesinde tutmanız gerekir. Elinizi yanağınıza yerleştirme. Yanağınıza elinizle dokunduğunuzda aldığınız bilgileri düşündüğünüzü ve dikkatlice değerlendirdiğinizi gösterirsiniz. Birinin konuşurken bunu yaptığını gördüğünüzde genellikle söylediklerinizi düşünecek kadar ciddiye aldıklarını varsayabilirsiniz. Burnunuza dokunma. Burnunuzu ovaladığınızda veya dokunduğunuzda bir inançsızlık veya red sinyali olabilir. Bu sizi dürüst göstermiyor demektir. Açıklık ve dürüstlük gerektiren bir konuşmada bunu yaparsanız hedef kitlenize ulaşmada sorun yaşarsınız arkadaşlar. Ve başka birini konuşurken burnunu ovuşturduğunu görürseniz otomatik olarak söyledikleri her şeye inanmamaya dikkat etmeniz için iyi bir işarettir. Sakal veya çene okşama hareketi. Biri çenesini okşadığında derin düşünceyi iletir. Böyle bir hareket genellikle bir kişi bir konu hakkında karar vermeye çalışırken istemeden yapılır. Elleri ovuşturmak. Bu bir kişinin ellerinin soğuk olduğunu gösterebilir. Aynı zamanda gergin olduğunu da gösterebilir. Bir bireyin bir şey için heyecanlandığını veya beklediğini bildirmenin de başka bir yoludur. Tırnak yemek, tırnak ısırmak, stres, sinirli veya güvensizliği gösterebilecek bir alışkanlık türüdür. Çoğu zaman insanlar farkında olmadan tırnaklarını ısırırlar.
Sıkılmış yumruklar. Sıkılmış yumruklar özellikle bu duyguları bastırmaya çalışan birinde öfke veya hayal kırıklığının göstergesidir. Yüz ifadeleri nötr, hatta rahat olduğunu fark edebilirsiniz. Yüzü donuktur ama elleri sıkılı ise bu arkadaşlar öfke olması kuvvetle muhtemel. Saç bükmek genellikle filmler ve televizyon şovlarında flört etmek için saçları bükmek hareketi kullanılır. Bu birisi saçlarını büktüğünde elde ettiğiniz anlamına gelebilir. Özellikle de bunu yaparken size bakıyorsa. Ancak bir iş görüşmesine katılıyorsanız saçınızı boşta büktüğünüzde sadece gergin ve rahatsız edici görüneceksinizdir. Buna da dikkat edin. Mesafe, bir insanın sizinle konuşurken koruduğu fiziksel mesafe derecesi bazen ruh hali veya sizin için duyguları hakkında ipuçları verebilir. Birçok kişinin kendileri ve diğerleri arasında, özellikle de iyi tanımadıkları insanlar arasında daha fazla mesafe tutmayı tercih ettiğini biliyoruz. Öte yandan bazı insanlar daha az kişisel alana alışık olabilirler. Çok yakın durabilirler veya oturabilirler çünkü etkileşimleri böyledir. Kaşları kaldırmak kişinin şaşkın olduğu anlamına gelir. Ayrıca bazen onaylamama anlamına da gelmektedir. Bu duruma göre siz karar vereceksiniz buna. Birisi kaşlarını kaldırdıysa kişinin bir cevap beklediği anlamı da çıkarılabilir. Yansıtma davranışı, eğer birisi beden dilinizi yansıtırsa, yani sizin yaptığınız şeyin benzerini ya da aynısını yaparsa diğer kişi söylediklerinize ikna olmuş demektir. Nöron aynalamaya neden olur. Birisi gülümserse sonunda aynı hissettiğini söyleyerek gülümsersin. Bu yansıtma aynı zamanda jestlerle, ses tonuyla ve hatta vücut açılarıyla da olabilir. Bu bir kişinin bilinçaltı cevabıdır. El sıkışma, tokalaşma. El sıkışmalar bir kişi hakkında çok şey tasvir eder, çok şey açıklar. Bir kişi sert el sıkışıyorsa hakim, güçlü veya rekabetçi, hafif yani yumuşak el sıkışıyorsa sizinle ilgilenmiyorum anlamlarına gelebilir. Oturma şekli. Oturma pozisyonu da kişilik tipiniz hakkında çok şey söylüyor. Dik oturuyorsanız kendinize güvenli, kanepenin ortasında oturuyorsanız kendinizden emin, çapraz kollar kırgın, çapraz bacaklı oturuyorsanız rahat, eller kucaktaysa kapalı fikirli yani muhafazakar gibi anlamlara gelebilmektedir.
Peki sonuç olarak vücut dili doğru bulunuyorsa, doğru biliniyorsa kendi yararımıza kullanabiliriz. Peki bu videoyu seyrettikten sonra ne yapmalıyız? Aynanın önüne geçin, duruşunuzu gözlemleyin. İletişim sırasında vücut hareketlerinizi hatırlayın. İyi hareketleri takdir edin, kusurlarınızı kabul edin, doğaçlama yapın ve ardından dünyanın önünde inanılmaz bir izlenim edinmeye hazır olun. Sağlıkla kalın, bilimle kalın, hoşça kalın.